Evet.
Evet bayanlar baylar sevgili çocuklar.
Neredeyiz?
Şu anda Novus Market'in önündeyiz. Türkiye'de Carrefour, Migros klasında olan bir marketteyiz şu anda. Let's go.
Bu marketin bir şeyi var. E, jingle'ı. Yap bakayım.
Novus Süpermarket.
<laughs> Ne olsun? <laughs> Hadi giriyoruz. Neredeyiz?
Evet, şu anda Novus Market'in paketleme kısmındayız. Yani paket ürünlerin satıldığı yerdeyiz. Burada sağ tarafta gördüğünüz üzere. Bizim gibi yemek pişirme kültürleri olmadığı için genelde her şeyi hazır kullanıyorlar.
Temizlik ürünleri, tek kullanımlık.
Ve bu şekilde tabaklar kullanıp tek kullanımlık atıyorlar çöpe. Hiç bizim mantığımızda değil.
Bulaşık süngeri falan filan. Marka buranın en ucuzu.
Evet. Marka bizim Metro Market'teki şey gibi, Aro gibi düşünebilirsiniz.
Aro.
Buranın gerçekten en ucuzu. Yani şu da e, bu yirmi metre mesela, bu elli metre, bu elli sekiz grivna, bu dokuz grivna.
dokuz grivna. Streç mi alıyoruz şu an?
Evet.
Bu arada bu iyi mi ya? Çok kaliteli değil gibime geliyor.
Şey önemli değil, kapatsın yeter.
Tamam, bu yirmi metre, fiyatı da dokuz doksan dokuz. Türk parasıyla iki buçuk lira. Aldık.
Aynen.
Genel fiyatları ben size dörde bölerek ya bir T L pardon bir grivna sıfır nokta yirmi altı T L. Yani kabaca dörde bölerek Türkiye fiyatlarıyla karşılaştırabiliriz.
Aynen öyle.
Bak, mangal kömürü var mesela. on iki buçuk lira. Tam babama göre.
Tam babam demişken buradan Levent Baba'yla Nevzat Baba'ya selamlar.
Evet. Kömür deyince akan sular duruyor.
Şu şey Kiev rehberini göstersene. <laughs>
<laughs> Adamlar Kiev rehberi yapmışlar ama Ukrayna dilinde.
Ukrayna'da.
Hiçbir şey anlamadık yani teknik olarak. Evet. Paralı peçetesi olmayan da ne bileyim.
Ne bileyim.
Evet, hadi. Domestosları göster. Domestos kaç para Türkiye'de? Ha? Bak mesela şu. İloş.
Aslında burada da pahalı değil ama burası şey bölümü. Ucuzluk bölümü.
Yo.
Evet.
dokuz liraya geliyor. Bu kaç para? Bizim orada da dokuz lira falan zaten bu.
Yani aşağı yukarı.
Aynı. dokuz lira Domestos. Deterjan kısmındayız. Sen hangi yumuşatıcı kullanıyorsun?
Yumuşatıcı burada almadım çünkü burada yumuşatıcı çok pahalı. Türkmenistan'da da öyleydi gerçi. Mesela fiyat litre bakımından en ucuzu bu.
Lenor aslında tanıdık bir marka.
seksen sekiz grivna.
Pahalı yani şey, ucuz bir şey değil ha.
Aha.
Ya dandik bir şey değil daha doğrusu.
Ama çok kötü kokuyor ya. Yani Öylesine almış olmak için aldım.
Deterjanlara bakalım. Bunların fiyatını bugün bakacağım ben. Hangisi hangi fiyat olduğunu Türkiye'de hiç bilmiyorum. Ama Tide Aloe onu biliyorum. Zaten logosundan belli. Bak, Ariel var mesela. Ariel Color. iki yüz altmış dokuz. yüz kırk dokuz Persil. Biz şu yukarıdaki Persil'den alıyorduk. otuz dörtlük olandan. O da zaten yedi liraya falan geliyor.
Ama biz bu sefer şundan aldık.
sekiz liraya. Marka. O da güzel yıkıyor.
Marka. Evet. Ve bunun başka bir markette, Eko Market'te dokuz grivnaya bulduk.
dokuz grivneye bulduk aynen. Evet. Burada kedi mamaları falan çok ucuz. Mesela bu iki lira on kuruş. Purina'nın. Çok ucuza geliyor yani. Şurada mesela iki lira kırk kuruşa geliyor. Türkiye'de iki yetmiş beş. En, o da indirimli hali.
Bak. Çok ürkütücü.
Tırnak makası.
Evet.
Bence çok ucuz.
Ucuz ama ürkütücü.
yirmi beş lira. Bizim Pet Shop'ta dandiğini aldık biz yirmi beş liraya. Bak şuna kalitesine baksana ya. yirmi beş T L'ye denk geliyor. Şimdi temizlik ürünündeyiz. Şey, yüz ürünleri.
Şimdi. Ukrayna dilinde klavyelerini bilmediğimiz için çevirici kullanıyoruz.
Ve dillerine. Google Translate temel bakılmış. Bak.
Temizleyici jel, köpük, tazeler ve temizler üzüm özlü. Normal ve karışık karma cilt için. Okey. Bu da su. Bu jel, bu su. Bu tonik ya.
Tonik bu.
Zaten yazıyor burada.
Aynen. seksen bir. yirmi.
Hı hı.
yirmi bir lira. Çok iyi ya. Hiloş.
Evet, fiyat olarak gerçekten iyi.
Bak şunu alıyorduk biz. Şu kaç paraydı?
Bu mu?
Ha.
Dur bir saniye.
Kömürlü olan değil mi o?
Bunu alabilir miyim?
Al. Hyaluronik. Bu arada Türkiye'mizin son zamanlarında kanayan yara tıraş bıçakları. Burada da senaryo biraz aynı aslında. Çok da şey değil yani. Hani mesela ne o? Mac üç hangisi? Aa, Mac üç işte al. Mac üçün dört tanesi üç yüz doksan dokuz, yani yüz liraya geliyor. Türkiye'de de aşağı yukarı aynı fiyat. Son zamanlarda şey oldu ama size bir hayat trik, trik vereyim. Bu da benden. Bayanların Venüs'ü var ya, şu Venüs. Bizim Mac üçle aynı. Bak dokuz tane artı bir tane makinesi iki yüz yirmi dokuz, görüyor musun? Yani, ee, altmış beş liraya altmış liraya falan geliyor. Ben de böyle yapıyorum yani. Zaten hatta bayanlarınki daha iyi tıraş ediyor.
Yara yapmıyor falan filan. Mac üç falan bazen iki yüz seferden sonra paslanıyor uçları. Onlarda öyle bir problem yok. O yüzden ondan alabilirsiniz. Le Petit Marseille. Favori düşelim. Türk parasıyla on bir lira. Aşağı yukarı bizde de indirimi takip edersen aynı şeye geliyor ama normalde markette işte gratis'te falan on yedi on sekiz. Doğu çok ucuz ya burada. Doğu mesela dokuz liraya denk geliyor. Biz ilk gün tabii biraz pahalı markette gezdiğimiz için biraz kazık yedik ama şimdi tekrar toparladık. Burada mesela diş ürünleri biraz pahalı. Özellikle diş macunu falan bayağı pahalı. Ki Allah'tan Rossmann'dan biz dört beş tane aldıydık. Enteresan Listerine çok ucuz. Herhalde burada üretiyorlar. Sebze reyonu. Mango ile avokado aldık. Şuradan rokola al, şey roka. Salatalık mı alacaksın?
Evet. Eko'dan mı alayım diyeceğim de Eko kapanmıştır.
Yok yok, buradan al. Aynen. Salatalığın kilosu vay be. yedi buçuk lira. Bu değil. Bu muydu? En pahalı şey su. Evet şurada. Al.
Burada gazlı mı ona bakıyorum.
Biz riske girmeyelim, bildiğimizi alalım. Bizim aldığımız puding vardı ya.
Tamam, şimdi şu yoğurttan da alıyorum bir tane.
Tamam, ondan da al. Geçen gün ondan mı aldın?
Evet.
Tamam.
on ikisine kadar. Volkan'ın şeyi hala duruyor evde.
Şu.
Ee, ne o? Vanilyalısı.
O gün alamadığım iki renklisinden alsana.
Bundan mı?
Evet.
İki tane mi?
İki tane yeter.
Ha?
Aynen.
Bu neymiş? Kinder çikolata King Ming diyor. Bak burada şeyli vişnelisi var pinguini.
Neymiş? Hmm. Hindistan cevizlisi var.
Yiyecek mi?
Hayır.
Niye yemeyeceksin?
No. No, no. Sana bir şey soracağım.
Hiç. Heh.
Burada normal krema yok mu?
Normal krema.
Ya.
Yazıyordur üstünde krem diye.
Bak hani izleyicilerimize gaflut dansını göstereyim.
Ne dansı?
Gaflut.
Yap bakayım. Bu hareket çok önemli. Bunlarda normal yoğurt yok ama meyveli yoğurt gani.
Ya normal yoğurt var aslında. Türk yoğurduna en yakın yoğurdu bulduk ama tabii ki bizimkiler gibi değil yine.
Evet.
Ya kahve kreması var. Şu kahve sütü herhalde. Bence bunlar krema.
on tane yumurta otuz. yedi buçuk lira on tanesi.
Hı.
Bana çikolata alır mısın?
Hangisinden istiyorsun?
Bubble. Bak altta.
Ya bunlar işte yüzde kırk daha fazlaymış.
yüzde kırk fazla mı? Kaç para o?
İkili kırk altı.
Bu da yirmi sekiz. Al ondan al.
Bu daha mantıklı.
yüzde kırk daha ucuza geliyor.
Evet.
Sadeli değil mi?
E, bir şey yazmıyor üstünde.
Aynen aynen.
Yine eko. Ben de bir tane oraya yolda alayım.
Yine yine eko yaptı kadın ya. Hayatı boyunca bir indirim yapıyor.
Git kal.
Başka?
Yarın Happy New Year. Zencefilli limonlu.
Şundan çok alırdık. Kargale'den. O kadar çok alırdık ki Türkmenistan'da. Babamla hep bundan yerdik.
Harika.
Şundan da alıyorduk. Nereden alıyorduk bunu?
Bunu Türkiye'de de çok yiyoruz.
Türkiye'de çok yiyoruz.
Bak helva var.
Helva yer misin? Helva çok önemli.
Bir ülkeye gittiğimde ben en önem verdiğim şey helva.
Helvası olan bir ülkenin
Helvası olmayan bir ülkeye gelemem. Cezerye mesela. Bak fındıklı Malatya pazarı. Dı dırın dın. Dı dırın dın dın dırın dın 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 dırın dın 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 dın.
yani şey yap. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm diye.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye.
Şimdi Novus'tan aldıklarımız. Hop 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 hop. yedi yüz altmış dört grivna. Şu da total demek herhalde.
<laughs> Tamamen varsayımlar üzerinde yaşıyoruz burada.
Yani dünya şeyine göre, standardına göre yaşıyoruz.
Acaba. Ay olabilir mi?
Şimdi evet.
Acaba mı?
Birçok şey aldık. yedi yüz altmış dört grivna tuttu. iki yüz lira.
Şu Russian'ın şeyini göstersene.
iki yüz T L.
Vitrinini.
Hemen gidiyoruz. Kapanmış mı?
Ama niye bu kadar sıcak ya?
İstanbul'da da öyleymiş.
Ha, ışıkları kapatmışlar.
Evet. Burası da bunların Ukrayna çikolatacısı Eti.
<laughs>
Eti Ukrayna.
Ukrayna burası.
Evet. Ama çikolatalarını ben beğenmedim.
Ben de beğenmedim, almıştım.
Burası da ailemizin sushicisi Sushiya. Yani
Sushici. <laughs> Take away.
yirmi beş liraya sekizli Kaliforniya mı? sekizli mi altılı mı? sekizli.
Sekizli.
sekizli Kaliforniya roll yiyorsunuz. Burası da lanet Domino's.
Very easy, very easy. Okay. Fucking uh, <laughs> cancel.
<laughs> Cancel order. Bunun hikayesini tabii anlatmak istiyorum.
<laughs> Anlatır mısın? <laughs>
Geçen gün çok acıktım. Gece üç müydü, dört müydü? Öleceğim ya. İlk geldiğimiz günün ertesi günü.
Evde bir şey de yok.
Bir şey de yok. Dedim sipariş vereyim. Domino's'u aradım.
Evet. <laughs>
Önce you speak English dedim. Daha daha dediler bana.
Daha da.
Bak.
Daha.
İngilizce biliyor musun? Evet. Rus, Ukraynaca evet diyor.
Bak.
Neyse biz tabii anladık. Verdik siparişi. Sipariş tamam. Sipariş de kolay. Sıkıntı yok.
Sipariş en kolayıydı zaten. <laughs>
Adresi söyle diyor. Diyorum ki Boftaniska Caddesi yedi numara. Diyor ki kat kaç?
Apartment no six, floor seven, uh, room number two nine four.
iki nine four. Bunu dedim. Bana diyor ki bak bizimki bizim site böyle giriş, ya sitenin numarası yedi tamam. Ama sitenin içinde on tane bina var. Bizim diyorum ki apartman numarası altı. Diyor ki burada caddede hani Boftaniska yedi dedim ya.
Hı hı.
yedi apartman numarası olarak geçiyor.
Hı hı.
Ya diyorum ki bizimki site diyorum, site kompleks.
Hani bu şey <laughs> yedi Taksim iki gibi bir şey yani.
Ko- Heh, aynen.
<laughs>
Kompleks diyorum bizimki diyorum. Herif diyor ki e, kadın baştan diyor. Ya bir altı kere tekrarladım.
Kesin Tolga'nın ağzından şu cümle.
Sonra beni en son dedim ki okay, fucking cancel fucking order.
Hey my friend. Hey my friend. Very easy. Very easy, okay?
Çok kolay.
<laughs> Very easy. En son bundan çıktı. Sonra dedi ki my fucking order. Cancel.
Cancel dedim. Şimdi bugün süpermarket vlogumuzu çektik.
Dedi valla. Bu iyi lan.
Ee, YouTuber arkadaşlarına güzelce veda et.
Canım Enes, Berkcan. <laughs> İzliyorsunuz biliyorum. <laughs> Damlacım öpüyorum. <laughs> Duygu ara beni. Ama evet.
Çok karanlık oldu şu an.
Duygu derken Duygu Özarslan değil, Duygu Karahan.
Ha.
Mık. İki çantayı aynı anda taşımaya çalışınca böyle oluyor işte.
Evet. Hadi arkadaşlara güzelce veda et. Şu tarafına geçeyim ben sana ışık.
Güzel mi?
Evet.
Evet. Bir sonraki vlog'a let's go.